Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sinan.
Galatasaray Kayserispor'u altı sıfır yendi. Net bir galibiyet. Bu maçı konuşacağız birlikte. İlk on bir ideal on biri Galatasaray'ın. Bir sürprizden bahsedemeyiz ve Galatasaray net bir galibiyet aldı hocam. Sizce de ideal on biri bu mudur Galatasaray'ın?
Yani e, kaç maçtır galip geliyor Galatasaray?
Son on sekiz maçta on altı galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet.
Yani ve hemen hemen bu kadro. Bir tek
Evet, bu kadroya döndüğünden beri olan on sekiz maçta böyle bir süreç var.
sol bekte zaman zaman oldu. Yani demek ki başarılı olan kadro her zaman ideal olan kadro. Yani bir maç iki maç değil. on sekiz hafta içerisinde on altı hafta son derece başarılı oluyorsanız zaten kadroya baktığında hızlı düşünen oyuncu sayısı çok. Başta Icardi, kaleciden başla Muslera hızlı düşünen oyuncu. Çabuk uzun kontrataklar yapabiliyor. Torreira, Oliveira, Mertens, Kerem, Icardi bunlar top gelmeden top ayaklarına geldiklerinde de rakiplerinden hızlı düşünen oyuncular. Bazen futbolda hızlı koşmak değil, evet önemli, topsuz koşular önemli ama en önemlisi hızlı düşünmek.
Bence yüzde yüz lige en fark yarattığı konu Galatasaray'ın bu.
Bitti.
Oyuncu kalitesi çok hızlı düşünüyor. Çok zeki oyuncusu var Galatasaray'ın.
B- bitti. Bitti bu Sinan. Bitti.
Evet.
Hızlı düş, çok hızlı düşünüyorlar. Şimdi mesela yok.
Rakiplerinde bu kadar sayamıyorsun.
Bir topu mesela en yakın takım kim? Fenerbahçe. Bakıyorsun çıkarmaları gerekir. Çabuk oynamaları, oynamıyorlar. Ve düşünemiyorlar.
O kadar hızlı düşünemiyorlar. Evet.
Hızlı düşünseler burada dört beş tane hızlı düşünen oyuncu var. Kerem müthiş geliştirdi kendini bu konuda. Çabuk.
Mertens zaten hep böyleydi.
E Mertens zaten öyle. Onu tart- tartışamazsın. Icardi, Mertens, bak Muslera'yı da sayıyorum. O da çok cin gibi akıllı bir adam. Yani bazen kaleciden gelen asist paslar gol yapıyor. Evet. Şeyi de katalım buna. Hücumu okumak. Parantez aç. Hızlı düşünmek aynı zamanda hücumu okumak. Ve ekstra pas. Maçta, dünkü maçta iki gol o orta sahadaki geçişte veya rakibin işte burada ilk golü gösteriyoruz şimdi.
Hı hı.
Burada ilk golde rakibin ön baskısı var değil mi?
Evet, Kayserispor ilk on beş dakika biraz zorladı hocam Galatasaray'ı ve biraz özgüvenle de önde basmaya başladı bu dakikalarda.
Ama, ama işte bu ön baskı ya zaman zaman bunlar olabilir. Yani Avrupa'nın hiçbir takımı, bak hiçbir takımı doksan dakika içerisinde oyunu ön baskıyla devam ettirmiyor. Oyunun içerisinde bunları yapabiliyor. Bunların içerisinde say Real Madrid, baksınlar bütün maçlar. Yani hep ön baskısıyla oynamıyor.
Tabii tabii.
Evet, zaman zaman ön baskı yapıyor. Zaman zaman geliyor ikinci bölgede kabul ediyor. Zaman zaman orta sahada kabul ediyor. Git Manchester City'ye, git Liverpool'a, git Arsenal'a, git Bayern Münih'e, git Benfica'ya, git Porto'ya. Bak Barcelona. Dünyanın önemli, Avrupa'nın en önemli büyük takımları. Dolayısıyla olabilir. Devam ettirelim görüntüyü. Şimdi bak çıktılar. O baskıdan çıkınca da ve defansta da Kayserispor şimdi koşan oyuncu inanılmaz bir avantaj sağlamış. Pası atan kim?
Kerem.
Kerem. Sol dışı oynayan oyuncu girdi içeride. Bak Kerem sol dış oynuyor ama içeride girdi. sekiz on oluyor. Eskiden yedi ve on bir numaralar in, in çizgiye kes değil. Dikkat et bak, Kerem'in bütün maç boyunca aynı şeyde Rashica'nın attığı golde de o da içeride. Değil mi? İkinci golde.
Evet, evet.
Doğru mu? İçeri geliyor, toplam buluşuyor, çalımı yapıyor. Evet. Burada pas güzel. Icardi ne bu? Demin hızlı düşünmek dedik değil mi?
Evet.
Bu ne? Hücumu okuyup hızlı düşünmek.
Aslında hızlı çok koşamıyor ama çok hızlı düşündüğü için. Evet.
Futbolda hız önemlidir. Fakat hızlı düşünmek daha önemlidir.
Evet.
Bak dikkatini çekerim. Çok hızlı adam olabilirsiniz ama hızlı düşünüp doğru karar vermezseniz, doğru karar ne? Hücumda oyunu okumak. Defanstakilerine de ne diyoruz? Defansta oyunu okumak. Birebir, ikili pres, kademe, denge, iletişim. Ve burada Icardi gerçekten devam ettirelim görüntüyü. Bak şurada kalalım. Şimdi dribbling birebir. Konu başka bir yere geldi. Rakibin nereye yollamış görüyor musun? Bir geri alır mısın onu? Şimdi bu pozisyon bu. Adamı oraya sürüyormuş gibi gösterdi. Diğer pozisyona gelelim. Bak rakip nerede? Bu çok önemli bir dribbling. Çok önemli bir çalım. Ve sert de vuruyor topa. Yani bu kadar yakın dört metreden kaleci çok iyi refleks, reaksiyon göstermesi lazım. Koşusu, topsuz koşusu var. Kerem'in müthiş pası var. Dribbling var ve vuruş tekniği var.
Çok net. Evet.
Gollerden geldik mesela. Penaltıda hatırlayın bir nefes alıyor önce. Yapıyor bak, bunlar hep düşünmedir. Hep konsantredir. Dikkatimi çekti. Daha önceki programlarda Icardi ile ilgili bunu söylemiştim. Bak gene oksijeni alıyor. Beyin sakin bakıyor. Penaltıyı okumaya çalışıyor. Kaçırdığında da Bilal'i tebrik etmek lazım. İyi çıkardı o topu ama rakibin önüne düşürdü. Antrenmanlarda Bilal çalışıyor bunları çok. Köşeyi de bilmiş. Onu da konuşmak lazım yani.
Evet.
Belki yediği birkaç golde refleks, reaksiyon gösterebilirdi ama daha genç bir arkadaşımız. Burada da yine dönen topu Icardi iyi takip ediyor. Şimdi dönen topu penaltıda Icardi takip etti. Golü yaptı.
Hmm.
Geçenki programda ne işledik? Fenerbahçe'nin yediği golde Ferdi ile Arao ikisi duruyor.
Yediği gol, evet. Altay'dan seken topu. Evet. Doğru.
Rakip öteden geldi, koştu, vuruşu yaptı. Şimdi buraya bakalım. Galatasaraylı oyuncu şut atarken koşan oyuncuları görüyor mu dönen topa?
Kerem, Oliveira, Rashica.
Buna ne diyorlar? Demarke vaziyette mi diyorlar? Ha?
Evet.
Koşu anında. Yani diğer oyuncuların hepsi demarke olmuş. Bu çok önemli. Bu da hücumu, oyunu okumak, hızlı düşünmek. Bak şimdi şutu görüyorlar ve şuradan sekecek topa bak. Penaltı gol yaptılar ama bak seken topta kaç tane Galatasaraylı duruyor? Rakipten gelen var mı? Sana ben geçen de antrenman, bir antrenman örneği verdim.
Doğru.
Al buyur işte. Hem defans hem hücum oyuncularının dönen topa kale güvenliğini alması için defansların kale güvenliği, hücumcuların da gol atma koşullarını yapması gerekiyor. Devam ettirelim.
Hiçbiri de offside değil bunların. Hepsi geriden geliyor.
Hepsi, hepsi hiç hiçbiri offside değil.
Evet, evet.
Devam edelim. Başka da var. Bak burada da var. Bak gene başka bir pozisyon. Rakipten iyi düşünen oyuncu grubuna sahip Galatasaray. Devam edelim. Bak kaleciden şuradan sekse tık Galatasaraylı oyuncu rakibine oranla avantalı. Bak buraya bakalım. Frikikten attığı golde. Kerem'in bu frikik vuruşu. Galatasaraylı oyuncu bak birisi barajın kafasını eğmiş. Oradan geçmeye çalışıyor dönen topa. Top dönerse vuruşu biz yapalım diyor.
Belki de şunu da yapmış olabilir teknik adamlar veya Okan Hoca. İşte rakip elinden sektiriyor. Dönen topa koşular yapın. Zaten oyuncular doğal olarak bunu yapması gerekiyor. Bir arkadaşı şut atarken hemen otomatikman dönen topa fokus, sekecek toplara fokus. Onun için penaltıdaki dönen topun tamamlamasını Galatasaray takımının oyuncuları maç içerisinde de çok güzel göstererek bak size yedi sekiz tane pozisyon gösterdi.
Hocam ikinci gol öncesinde Galatasaray top kazanıyor orta sahada. Bir baskı var. Birlikte baskı. O golü de inceleyelim isterseniz.
Evet, Mensah önemli bir oyuncu. Mensah topu aldığında ona baskı yapmak.
Çok zor çünkü çok çabuk adam.
Baskı yaptığında Mensah'tan da topu kaparsan yüzde yüz pozisyona girersin.
Doğru.
Çünkü bazen ben de kendisini iyi tanıdığım için bazen hücuma gittiğinde, dribling yaptığında öyle top kaybedebiliyor ki arkada ceza kesebiliyor rakip takımdan.
Bir de bu maçta altı numarası da yok Kayserispor'un. Yani Mensah Kemen arkası boş. Top kaybettiği anda.
Mensah, Kemen, e, önünde Cardozo mu vardı?
Evet. Önde de Cardozo.
Yani işte orada belki bilemiyorum, bu ben kendi kanaatim. Cardozo santrafor, Thiam solda, orta sahaya başka bir alternatif olur mu, oynat olmaz mı? Ben mesela Ramazan'ı oraya devşirme yapmıştım ama Atamah da var veya hoca kendine göre bir rakibe göre bir şey çıkarıyor. Dolayısıyla bunlar bir tercih. Bugüne kadar da Kayserispor takımı iyi oynadı, iyi geldi yani. Onu da, onu da tebrik etmek lazım. Evet, burada Galatasaray'ın yapmış olduğu baskı, baskının devamı. Şimdi ne bu? Etkili pas, ekstra pas. Koşu, değil mi? Bak Rashica ne oynuyor? Ne gösterdik? Sağ dış. yedi numara oynuyor ama demin Kerem'i örnek gösterdik. Geldi. Bak bu sefer içeri girdi. Bu aynı zamanda Galatasaray'ın oyun yapısı. Sağ bek ve iki bekinin oyuna katılması. Ama buradaki oyuncular oyunu iyi okumaları. Rakipten daha önce bak, rakibinden daha önce düşünüyor. Rakip organize olamıyor. Zekaları daha çabuk düşünüyor. Pas da aynı şekilde.
Hocam hem ilk gol hem ikinci golde Kayserispor'un savunma çizgisi de çok dağınık ama yani offside'ı bırakma ihtimalleri yok bu şekilde. Yani stoperler sağ bekten yedi sekiz metre önde.
Şimdi futbolda topa sahip olduğunda, geriden oyunu kurduğunda top kaybı yaşamışsan ben dağınık.
Dağınık yakalanıyor.
Oyunculara şunu sürekli, topu kaptığında, bunu yıllar önce kaç, beş, dört beş sene oluyor. Thierry Henry İngiltere'de maça gitmiştim, bir programda söyledi. Sinir oluyorum diyor. Topu kapıyorlar diyor. Ben santraforum, bu Thierry Henry diyelim.
Hı.
Santraforum, topu kapıyorlar. Buraya buraya oynuyor diyor. Topu kapıldığında bak beş altı sene önce bir programda. İlk iş öne oynamak. Öndeki boştaki adamı bulmak. İlk iş.
Sen de hep söylüyorsun bunu hocam program.
Neden? Ben de söylüyorum. Neden? Ben, yani yıllardır bu te Ancelotti'nin Milan'ı çalıştırdığı dönemden bir Ajax maçına gittim. Kaç sene oldu Ajax. O Cafu'nun sağ bek, Maldini'nin sol bek, Nesta'nın oynadığı takım o zaman Şampiyonlar Ligi maçına gittim.
Hı. yirmi yıl önce falan.
Ya Ya topu kapan önce ön tarafı düşünüyor. Dikey bir oyun düşünüyor. Dolayısıyla bak topu kaptı, kaptığında derinlemesine pas ve öne doğru dikey bir koşu var.
Hı hı.
Ve burada da tabii Rashica'yı tebrik etmek lazım, değil mi?
Birebir devam ettirelim. Gidiyor, sürüyor ve çok iyi de bir vuruş yapıyor. Şimdi Galatasaray bunları yapıyor. Ekstra pas var. Etkili bir vuruş var. Şimdi mesela Fenerbahçe'de pozisyona giriyor Fenerbahçe. Valencia'nın bir sürü pozisyonu var karşı karşıya. Ama bir türlü o etkili vuruşu yapamıyor. Galatasaray'daki oyuncular Icardi yapıyor, Rashica yapıyor, Kerem yapıyor. Mertens geliyor, vuruyor. Mertens'in var. üç dört tane şutu var. Veya Oliveira vuruyor. Değil mi? Sinan, Kerem'in frikiği dedik. Bak şimdi hem tek durmuş. Normalde frikiklerde ben şunu söylerim. iki üç kişi kesin kalsın. Neden? Kaleci kimin vuracağını bilmesin.
Bir de Mertens falan var yani koysan hangisini vuracağını bilemezsin.
Çünkü
Evet.
bilemez ve o salise var ya, vuran oyuncu için büyük avantaj, kaleci için de dezavantaj. Çünkü o mu bu mu vuracak derken böyle ayaklarının üstünde sallanırken bir başkası vurdu mu yanılıyorsun, pat gol oluyor. Tek vuruşu yapmasına rağmen tek vuruş yapmasına rağmen mükemmel yere gidiyor. Görüntüler gösterelim. Topun gittiği yer yani gerçekten çok mükemmel bir vuruş.
Hocam burada bir Mertens'in hakkını vermek istiyorum.
Kerem'i
Mertens büyük bir frikikçi. Kariyeri de çok büyük. Bu, bu tip bu, bu noktadan vuruşlarda Mertens dünya çapında bir adam. Ama son dönemde belki biraz güçsüzlük yaşıyor. Yaşı geldi artık. Ve Kerem'i hep destekliyorlar hocam. Ben vuracağım demiyor burada. Kerem'in antrenmanlarda çalıştığını görüyor, frikik çalıştığını görüyor ve sen vur diyor. Kendisi sahada olmasına rağmen.
güzel bir konuyu yakaladı. Buna şunu ekleyelim. Mertens gibi bir oyuncu olmasına rağmen topun başına geçmeyip Kerem'e bırakıyorsa işte büyüklük odur. Şimdi bazen bizim oyuncular penaltı atışlarında herkes benim Kweuke olayımı söylüyor. Veya frikik atışlarında kavga yapıyorlar. Ben atacağım, ben atacağım. Real Madrid'de Roberto Carlos, Figo, Beckham, Zidane veya onda üçü örnek veriyorum.
Zidane da vardı o kadar.
Zidane'da da üç, üç frikikçi penaltı veya frikik olduğunda asla kavga yapmıyorlar. Ben Kweuke ile olayımızdan bir gün önce Gençler Birliği maçında toplantıda işte penaltıcılar, şu bu korner, rakipten ilgili bilgi veriyorsun, oyunculara diyorsun. Ben o zaman dedim ki bak Real Madrid'de bu üç oyuncu penaltı olduğunda, frikik olduğunda kavga yapmıyor. Atıcılar belli. Herkes buradan bu atsın, buradan bu atsın. Saygılı birbirine. Bunu niye diyorum? Benden önceki dönemde Rıza Hoca da herkes bunu soruyor, hiç olmazsa programda araya sıkıştıralım.
<laughs>
Rıza Hoca Rizespor'u çalıştırırken takım gene küme düşmemeye oynuyor. Bursa maçında Kweuke kaçırıyor. Penaltıcı başkası gidiyor, topu alıyor, adamı gönderiyor ve kaçırıyor. Şimdi ben de bunu bildiğim için Deniz Kadah vardı, o atıyor. Tabii sonrası ben pozisyonu seyrettiğimde fazla adamın üstüne gitmişim. Kendimi daha sonra seyrediyorum şeylerde. Adam almış topu. Penaltıcı orada yok. Deniz Kadah baktım orta sahada duruyor.
Sorumluluğu almamış Deniz yani.
Almamış. Ben de niye sen atıyorsun diyorum Kweuke'ye ama sonradan görüntüleri seyrettiğimde, analiz yaptığımda Deniz Kadah orta sahada duruyor. O zaman bırak adam atsın, üstüne gitme. Sonra bir de öyle bir üçüncü gol vuruşu yaptı ki o zaman ben dışarıda spor sever olsam derim ki ya böyle bir vuruşu yapan adama nasıl penaltı attırmazsın?
<laughs> Doğru.
Bunlar gerçekler. Ha, Kweuke adam. Biz şu anda iletişimimizi devam ettiriyoruz. Çok karakterli bir oyuncu. Şimdi insanlar o, o görüntüye bakıyor ama o görüntü futbolun içinde olan görüntüler. Önemli olan işte iletişim, o iletişimden doğacak doğruyu bulabilme. Dolayısıyla programda da esas gerçek olayları anlatmış olduk. Evet, görüyor musun top nereye gidiyor? Yani kaleci için çıkması bir de yukarıdan gidiyor.
Evet.
Yani alttan gitse falan o, kaleci oraya uçacak, yukarı havalanacak falan ve değil mi ne güzel onun o Harry Potter'ın şeyini yapmış.
Harry Potter. Evet.
Kerem'in hikayesini de bir gün konuşmak lazım.
Hı.
Neden? Azerbaycan milli takım maçında Kerem Gölcüklü benim hemşerim. Babası ve kardeşiyle beraber oturduk. Kardeşi bütün bizim programları seyrediyor. Alıyor, Kerem'e de gösteriyor. Dolayısıyla Kerem'i tebrik etmek lazım. İki sene top oynamamış çocuk. Hatta bizi, beni de aramışlar. Beni de aramışlar.
O Başakşehir dönemini diyorsunuz.
Mesela Başakşehir'de iki senesi bu çocuğun boşa geçmiş ya arkadaşlar. Böyle bir şey olur mu? Çocuk gene helal olsun. Ailesine de.
Evet. Babası sürekli götür.
Babası inanılmaz ilgilenmiş. O iki seneden sonra Erzincan'daydı değil mi Sinan?
Evet, evet.
Erzincan'da biz, o dönemde biz Kayserispor olarak ilgilendik ama tabii çocuk müthiş bir zaten olan potansiyeli.
O dönem Fenerbahçe de şey yaptı. Galatasaray daha çok.
Ama ondan önce iki sene boş. Şimdi babası anlatıyor, her kulübe gittik kimse almıyor diyor. Oynamamış, kimse ilgilenmemiş. Bakın ne kadar hata yapabiliyoruz. Bak ilgilenmiyoruz. Niye? E oynamamış, olmaz. Bir bakalım, <laughs> bir görelim, bir gelsin. Başakşehir'de anlamıyorum. İki sene oyuncuyu orada ne, niye o çocuk o boşluğu öyle geçirmiş bilemiyorum. Orada ne olduysa. Yazık, böyle kaybolan çok gençlerimiz veya gençlerimiz varsa bu bizim hatamızdır, açık söyleyeyim. Şimdi Kerem'i, Kerem gibi oyuncu nereden bulacaksın Sinan? Burada da Zaniolo'nun değil mi?
Evet. Zaniolo'nun golü.
Müthiş koşusu ve vuruşu. Pasta iyi. Bak şimdi Oliveira'nın attığı pas, topsuz koşu. Şimdi bunlar ne? Rakipten önce düşünme.
Evet.
Bak hızlı koşu, hızlı koşu değil. Rakipten önce düşünme, boş alana koşu. Koşan o Zaniolo da rakipten önce hızlı düşünüp oraya koşuyor. Rakip de hızlı düşünse zaten marka edecek. Beraber koşacak.
Sergio çok iyi oynadı bence hocam. Yani bu arada maç boyunca çok iyi toplar attı.
Evet, evet. Şimdi bu da diğer bir görüntü. Daha net görüyoruz. Bak şimdi nasıl düşünüyor? Şimdi bütün defans oyuncuları hep topa fokus oluyor. Çünkü oyuncular önce yanındaki kaleye yakın oyuncuları kontrol etmeli. Tehlike orada. Topun olduğu yerde tehlike yok. Oradan pas çıkar. Şimdi mesela soldaki oyuncuya baktığında, normalde Kayserisporlu oyuncuya baktığında Zaniolo ile beraber koşması lazım değil mi?
Hı hı.
Merkezdeki oyuncu da biraz derinlik alabilir. Belki ofsayta mı düşünmek istediler? Alanı daraltmak istediler. Ama alanı daralt, işte Fenerbahçe de bu hatayı yapıyor. Alanı daraltmak istediğinde topa en yakın oyuncu kim Kayserispor'da orada? Kemen mi o? E baskı yapması lazım.
Kemen galiba.
Sen topa karşı baskı yapmazsan istediğin kadar alanı daralt. Alanı daralttın mı atılan her uzun topta rakip kaleciyle karşıya karşıya kalır.
Bazen de ofsayta düşer.
Doğru.
Ama bir maç içerisinde üç dört tane net pozisyon bulur rakip. Alanı daraltmanın birinci kuralı topa yakın olan oyuncunun topa karşı pres yapmasıdır. Topa yakın olan oyuncular topa karşı presi yapmazlarsa arkada cezayı görürler. Bunu Fenerbahçe'de bak, Fenerbahçe'yi özellikle örnek göstermemdeki nedenlerden biri bu. Şampiyonlar şu anda Galatasaray'ın peşinden şampiyonluğu kovalayan ikinci takım. Dolayısıyla işte bakın bir defans arkası koşu ve pas, devam ettirelim. Ve burada da inanılmaz bir şut attı. Yani top füze gibi gitti ya.
Geçen sene Bodo Glimt'te de bir golü var böyle voleyle tam doksana vurdu. Bu tip vuruşları iyi yapabiliyor.
Devam ettirelim görüntü. Yapıyor. Baksana top nereye gidiyor? Yani top bir de sert gidiyor. Burada da herhalde bir yakını mı tribüne gitti? Eşi mi veya kim artık ona sarıldı, onu da koyduk yani. Sevinci oyuncuların. Evet.
Hocam hep yapıyoruz bunu. Etkili pasların önemine hep değiniyorsunuz. Hızlı düşünmekten de bahsettik, Galatasaraylı oyuncuların hızlı düşünebilmesinden. Biraz da onu işleyelim isterseniz.
Şimdi üst düzey oyuncuların dar alanlarda etkili veya ekstra pas yapmaları gerekiyor. Bu çok önemli. Şimdi işte hem oyuncu içeri girmiş, hem iki oyuncunun arasına girmiş. Yani şu pas iki tane Kayserisporlu oyuncuyu oyundan düşürüyor. Bu pası böyle yana falan oynasa rakip gene karşısında olacak. Ama bak ekstra bir pas, etkili bir pas. Oyuncunun durduğu yer doğru. Bak sağ tarafta da kim o? Sağ bek mi?
Sağ bek evet, boy.
Sağ bek bak ne kadar şu arkadaşlar futbol adına o kadar önemli ki. Topu kullanan kim? Orta saha oyuncusu mu? Stoper mi?
Oliveira sanki, evet, Sergio Oliveira.
Oliveira mı? Şimdi bak orta saha diyelim altı veya sekizden biri topa sahip. Sağ açık oyuncu içeri girmiş, değil mi?
Rashica evet. Pas isteyen Rashica.
İçeri girmiş. İki rakibin arasından topu istiyor. Aradan topu istiyor. Bak buradaki oyuncu buraya girmiş. Şu pası istiyor. Şu pası istiyor. Aynı şekilde de sağ bek atağa katılmış. E merkeze gidiyor. Bakıyorsun şimdi merkezdeki Galatasaraylı oyunculara iyi pozisyon almış. Evet, şunu da eklemekte fayda var. Şimdi skor dört sıfır. Bir tarafta müthiş bir motivasyonu, taraftar desteğini arkasına almış takım. Diğer tarafta da ilk devre içeri dört sıfır değil mi?
Evet.
Demoralize olmuş vaziyette giden bir oyuncu grubu. Hal böyle olunca bunlar daha rahat oluyor. Fakat burada bizim işlediğimiz işte o ekstra pas, ekstra pastan sonra topla ilk temasa bak. Bak ilk temasta bunu, bu konuyu sürekli işliyoruz ve oyuncuların bunu yapabilmeleri gerekiyor. İlk temasta kaleye dönüyor. Bak topla ilk buluştu. Devam ettirelim görüntüye. Bak gördün mü? Bu ilk buluşma. Şimdi bakıyoruz diğer takımlarda topa buluşuyor, atıyor, sekiz on adım peşinden koşuyor topu.
Veya geri dönüyor topu alıp.
Veya alıyor, bravo. Mesela Adana Demirspor maçında örnekler vermiştik değil mi Emre'den? İlk alışta dönse kaleyi bulacak. Bir daha orta sahaya geri çıkıyor top. Bak şimdi devam ettirelim. Futbol adına izleyiciler çok dikkat etsin. Takımlarını futbolcuları izlerken, değerlendirirken, eleştiri de överlerken aynı zamanda bunu komment yapan herkese diyorum. İnsanlar futbolu gördüğünde aa böyleymiş deyip o gözden bakıyorlar. Şimdi bir ekstra pası gördük. Oyuncunun topsuz oyununu gördük. Sağ açık oyuncunun içeri girip sağ beki oyuna sokmasını gördük. Bak kaç tane şey sayıyorum. İlk temasta topu önüne alışını gördük. Bak şimdi neyi göreceğiz? Şimdi buradaki Sinan sen olsan aa gösterme. Orada kal, gördü gördü Sinan.
<laughs>
Görmeseydi sağa oynarım diyecekti.
Evet.
Doğru mu Sinan? İtiraf edelim.
Ya birçok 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 evet doğru.
Herkes burada sağ oynar. Ama Arsenal'lı oynamıyor. City'li oyuncu oynamıyor. Pas hatası yapsa dahi oynamıyor.
Evet.
Yani Roma maçında Orkun Kökçü'nün bir pasını gördüm. Bir dip pas attı derinlemesine. yirmi metre böyle adamı pozisyona soktu. Bak nereye oynuyor görüyor musun? Bak sağ oynamıyor. Şimdi bunu sağ niye oynamadın diye kızanlar da olabilir. Hayır efendim, bu pas böyle gelmeli. Tabii bu pası yaptıracak kim o? Koşuyu kim yapıyor?
Icardi.
Icardi. Bak Icardi koşu yapıyor. Rakip aynı şeyi düşünmüyor. Rakipten önce düşünüyor. Bak hız yok burada.
Doğru.
Hız yok. Sinan nerede? Hızımız yok. Ama ne hızı var? Zekası. Rakipten önde. Alex gibi.
Doğru.
Ben o zaman Hürriyet'i Alex'i markaj dediğimde adamın zekasını hapsedemezsin. Markaj altına alamazsın. Zekayı markaj altına alamazsın. Bu benim o zaman söylediğim laf. Cümle. Bak pasta geliyor. Mükemmel bir pasta geliyor. Ve az farkla avuta çıkıyor. Şimdi bak tekrar. Şimdi koşu yapan Gomis mi?
İçeriye doğru evet Gomis.
Bak içeriye koşu yapıp diğer adama boş alan bırakıyor. Zaniolo diğeri de.
Evet Zaniolo evet.
Zaniolo'ya koşu yapıyor. Rakip oraya fokus yapıyor. Attır pası.
Pası atan da Icardi bu arada.
Bak pasın şiddeti, pasın durduğu yer, pas öyle bir yerde duruyor. Bak bu da ayrı bir konu. İşte atarsın T öteye doğru gider top. Kornere doğru gider. Veya yavaş düşer, stoper gelir, ortadaki Kayserisporlu oyuncu gelir topu alır. Topun pasın şiddeti, pasın kalitesi, pasın yönü. Bak bak pasın yönü, kalitesi, pasın şiddeti. Mesela Zaniolo, o vuruşu yapan Zaniolo burada
<laughs>
yani alıp içeri driplingde yapabilir, daha iyi vurabilir. Şey offside mı bilmiyorum. Gomis, o aradan Gomis'e dopel pas. Yani verkaç şeklinde çıkarabilir mi? Ama bana göre çok daha iyi bir sol ayakla vuruş yapabilirdi.
Evet.
Şimdi buradaki pozisyon da mesela nasıl içeri istiyor?
Mata evet.
Topu bu pozisyon daha sonra offside oldu ama niye koydum? Topsuz boş alan yere istiyorlar topu. Kalabalıkta ayağına istemiyor. Bak koşacağı yer belli. Topu rakip defansın arkasına. Bunlar önemli şeyler. Mesela burada da pozisyonun sonrası iyi pas vermiş ama sanki biraz daha sürüp vuruş yapması daha o açı var gibi gözüküyor.
Hı hı.
Önü boş çünkü.
Icardi'ye çıkardı burada.
Çıkardı. Icardi de burada tekrar sola çıkarması lazım.
Evet.
Bak bu pas tabii biraz rakip takımında
Icardi de beklemiyordu hocam bu kadar.
işte oradan çıkmaz çünkü geri alalım.
Evet.
Fakat burada ne var? Oyuncu vuruş gösterip bak vuruşu gösterip ayak üstüyle de tersine alıyor. Şimdi Kayserili oyuncu da mesela gitmiş o tarafa doğru. O herhalde sürecek diye. O sürüyor topu dribling diye göstermiş. Pası veriyor. O da bir terse çıkarsa müthiş bir gol, müthiş bir gol olurdu. Mesela burada da pas açısı var. Mesela Fenerbahçe'nin en çok hata yaptığı şeylerden biri bu. Önü kapalı kaleye vuruyor. Bu pası vermiyor. Burada da aynı şey var. Burada da kaleye vurdu topu. Şimdi evet diyebiliriz ki mesela seksen birinci dakika maç altı sıfır. Fakat rakip sahada Galatasaray kaç tane oyuncuyla duruyor görüyor musun?
Evet. O, on, onu birden orada.
on kişiyle on kişi Bak çok enteresan bir görüntü bu. on tane Galatasaraylı, evet altı sıfır kabul ama seksen birinci dakika uzatmalar var. Daha birçok süre var yani. Buradan kontrataktan gol yiyebilirsin. Öyle bir yerleşmiş ki rakip alana. Kendilerine öyle bir güveni var ki evet altı sıfırın getirmiş olduğu motivasyon da olabilir. Ama ilginç bir görüntü. on tane Galatasaraylı rakip ceza sahasının önünde duruyor. Aslında bu, bu var ya, güzel bir antrenman drili çıkarabilirsin bundan.
Bir korner dönüşü bu. O yüzden Nelson falan da içeride ama hızlı bir şekilde geri kaçmıyorlar yani. Orada dediğiniz gibi özgüven.
Dönen top.
Evet.
Dönen topa, topa karşı baskıyı düşünüyor. Herkes orada. Çok güzel bir görüntü. Bu da şimdi gol dakikalarını niye koyduk? Şimdi ilk gol kaçıncı dakika gelmiş? on sekizinci dakika. İkinci gol yirmi dört. Üçüncü gol kırk iki. on sekiz, yirmi dört, kırk iki. elli dokuz, yetmiş bir. Bunu niye koydum? Mesela beşinci dakika gol yersiniz. kırk beşte yersiniz. Başka bir şey. Veya otuzuncu dakikada gol yersiniz. seksen beş, seksen sekiz, seksen dokuz, dört olur. Başka bir şey. Yani Galatasaray'ın burada oyunu domine ettiğini de görüyorsun. Çünkü
Yani kırılmış bir takım bazen on dakikada üç tane yiyebiliyor. Öyle bir maç olmadı yani. Maçın her anında.
şöyle, evet şöyle mesela seksenden ben iki sıfır mağlubum değil mi? seksenden sonra oyunu riske ederim, maç dört beş olabilir.
Evet.
iki sıfır mı bitmesini istiyorsun yoksa oyunu riske edip gol atmak mı istiyorsun? O dakikalardan sonra gol yemek başka bir şey. Bir de on, otuz, kırk, altmış, yetmiş, seksende gol yemek bizim teknik adamlar adına biz oralara çok dikkat ederiz. Burada yani Galatasaray'ın oyunu hem kontrol altına aldığı hem gol dakikalarında yayılımını gösterdik.
Hocam ağzına sağlık.
Sen de ağzına sağlık Sinan.
Gelecek programda görüşmek üzere diyelim o zaman.
Evet, arkadaşlarımıza da teşekkür ederiz. Bugün de başka maç var, onu seyredeceğiz.
Evet. Hangi maçı?
Fener Ankara Gücü.
Evet. Senin eski takımlarından biri hocam.
Aa,
<laughs>
evet bitirdik.